yedi Ekim'den bu yana Filistin'de, Gazze'de kırk binden fazla insan şehit edildi. Bunun yüzde sekseni kadın ve çocuklardan oluşuyor. Maalesef küvezdeki bebekler dünyanın gözü önünde katledildi. Orada bir toplum Müslüman oldukları gerekçesiyle soykırıma tabi tutuldu. Soykırım suçunun bütün unsurları Gazze'de maalesef gerçekleşti. Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan yargılama süreci ilk duruşmalarda zaten tedbir kararı alınmıştı. Aslında bu Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail'in soykırım yaptığına ilişkin en önemli tespittir. Tedbir kararını icra edecek makam hangisi? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Uluslararası Adalet Divanı'nın kararının icra edilmesiyle ilgili herhangi bir girişimde maalesef bugüne kadar bulunmadı. Bu da şunu gösteriyor: uluslararası sistemin, uluslararası kuruluşların, uluslararası mahkemelerin Filistin konusunda, İsrail'in zulmü konusunda nasıl etkisiz davranıldığını hep beraber görüyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı en son tutuklamaya yönelik Netanyahu hakkında bir yakalama kararı çıkardı. Tabii bunun da icra kabiliyetinin olmadığını görüyoruz. Türkiye her platformda hakkı, adaleti, insan haklarını savunmaya, Filistinli kardeşlerimizin, dünyadaki mazlumların hakkını Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde savunmaya güçlü bir şekilde devam edecek. Uluslararası Adalet Divanı'ndaki müdahale e, dilekçemiz de bunun bir göstergesi. Etkili bir şekilde bir hazırlık yapıldı. Dışişleri Bakanlığımız ve Adalet Bakanlığı olarak birlikte yaptığımız bir çalışma söz konusu ve inşallah o müdahale dilekçesi Uluslararası Adalet Divanı'na intikal ettirilecek.